Evet, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, cumartesi günü Pensilvanya'da az önce izlediğiniz gibi mitingde kürsüden destekçilerine hitap ettiği sırada silahlı saldırıya uğramıştı. Saldırıda mitinge katılan bir kişi ölmüş, iki kişi de yaralanmıştı. Bu saldırının şifrelerini Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Zülküf Altan ile konuşacağız. Aa, e, sevgiler e, hocam, e, iyi akşamlar. Nasıl okudunuz Trump'a yapılan suikast girişimini? Çünkü hani bir dönem e, Sayın Özal'a yapılan suikastla bir benzerliği var. Ayrıca böyle bir suikast kime yarar?
İyi akşamlar Mesut Bey.
İyi akşamlar.
Ee, suikast haberini alır almaz zaten attığım tweet aynen buydu. Özal suikastını hatırlarım ve Özal suikastından dolayı bunları paylaştım. Ee, tabii bir siyaset bilimci değilim ama doksan altı yılından beri Amerika'daki seçimleri az çok takip ediyorum. doksan altıda ve doksan yedide ben Amerika'daydım. Hem de şimdiki başkanın seçildiği Ohio'daydım. Ohio State University'deydim. Ee, o zamanki seçimlerini de incelemiştim ee, ve katılmıştım. Clinton'ın seçim kampanyasına katılmıştım. Ee, flyer'lar var, böyle ev ev dağıtırsınız. Seçimlerin sistemin nasıl işlediğini anlamak için.
Evet.
Şimdi suikast şeyine gelirsek benzerlik çok var. Her ikisinde de e, bir yaralanma söz konusu. İsterse öldürülebilir miydi? Bence tabii ki öldürülebilirdi. Bunu uzmanlar da söylüyor. E, Efendim birinde dikkat ederseniz parmağı yaralanıyor. Diğerinde ise kulağı yaralanıyor. Ee, tekrar ben seksen sekizdeki suikastı da çok net hatırlıyorum. Özal'ın orada söylediği cümleye dikkat etsin seyirciler. Tekrar suikastı izlemeye gitsinler. Oradaki söylediği cümle bakın aynen şu. Bu işi değiştirdik, buyurun kardeşim dediği anda vurulur.
Evet.
Şimdi Trump'ın konuşmasını dinlesinler. Trump'ın konuşmasında da bakın aynen şunu söylüyor. Take a look what happened. Bakın ne oldu diyor. Cümleler, yani ben e, cümle analizi dediğimiz bir bilim dalı vardır.
Evet.
Cümle analizi yaptığımda da buradaki mesajların, yani suikastı nerede yapacağına kadar bu kişiye söylenmiş.
Hı hı.
Efendim bu kime yarar? Bunu kesinlikle e, demokratların yaptırdığını düşünmüyorum. Kesinlikle düşünmüyorum. İki şey olabilir. Genellikle siyasetçiler e, puanlarını arttırmak için, işte efendim masum rolüne bürünmek için bu tür şeyleri yaptırıyorlar. Tarih bunlarla doludur.
Hı hı.
Reagan'dan var, işte bizde var, dışarıda var, bir sürü bir sürü bir sürü var. İki, içeriden biri tarafından yaptırılabilir.
Hı.
Şimdi içeriden biri tarafından dersek de, şimdi Trump'ın az çok kişiliğini biliyoruz, e, yaşadık. Egzantrik olması, açık sözlü olması, işte lider karakteri olması, işte iletişim becerilerinin olması. Amerika'daki sistemi incelediğinizde liderin peşinden gitmezler, parti peşinden giderler. Ama ilk defa son zamanlarda diyelim, son yirmi yılda belki bir lider ortaya çıkıp partiyi e, Trump etrafında toparlıyor.
Etkiliyor.
Şimdi seçimlerde hiç kimse Trump'ın karşısına çıkma cesaretini gösteremezdi. Çünkü parti bir şekilde Trump'ın peşindeydi. Peki anahtar neydi? Anahtar yardımcısıydı. Yardımcısıydı. Altını çiziyorum. Ben iki bin on altıda yani ilk defa bu adamın ismini duyduğumda Ohio'daki arkadaşlarımla konuştum. iki bin on altıdan beri J D Vance'i takip ederim.
Evet.
iki bin on sekizde kitabı çıkmıştı.
Nasıl bir adam?
Kitabını da okudum.
Nasıl bir adam? Neyle ka- Ya Kamala Harris'i biliyoruz da.
Ha, nasıl bir adam? Oraya geleceğim.
Hı hı.
Geleyim isterseniz. Nasıl bir adam?
Buyurun.
Aslında Trump'la çok iyi anlaşabilecek biri değil. Benzerlikleri var. İkisi birbirine benziyor. Bu da çok zeki. E, kıvrak zekaya sahip. Çok çekici biri. iki bin on altı öncesi ve iki bin on altı civarı resimlerine baksınlar. Tipik Orta Amerikalı, baby face bir çocuk bu.
Hı.
Ama ondan sonra sakal bırakıyor ama hala karşı cinse işte albenisi olan birisi.
Anladım.
Liderlik yapmayı, lider görünmeyi çok seviyor. İyi bir konuşmacı, genellikle sağ kesimden, cumhuriyetçiler içinden iyi konuşmacı, hitabet yeteneği yüksek insan çıkmıyor.
Çıkmıyor. Hı hı.
Bu çocukta bu da var. iki bin on altı yılında Trump'a, e, Trump'a oy veren aptaldır diyecek kadar da böyle yırtık konuşabilen birisi. Ama şimdi artık diyor ki ben e, Trump'ı destekliyorum, bunlardan vazgeçtim. E, cimri birisi, ya tutumlu daha, cimri demeyelim de tutumlu birisi. E, çok böyle para göz biri değil ama e, zengin de değil. Ee, Ohio State'i bitirdikten sonra bu siyaset bilimi çalışıyor. Hep istediği hukuku maalesef bırakmak zorunda kalmış ama daha sonra Yale'de doktorasını yapıyor.
Evet.
Çok kötü bir çocukluk geçiren birisi. Çok kötü bir çocukluk. Üç soyadı değiştirir bu. Ee, çünkü annesi bir e, şey, siz söyleyin, e, madde bağımlısı.
Evet.
Çok kötü bir çocuk. Bakın gösteriyorsunuz şimdi baby face halini, bir de şimdiki haline bakın.
Evet. Evet.
Amerikalılar böyle şeyleri sever. Tipik bir Orta Amerika dediğimiz e, kötü bir kasabada büyüyor. Kötü bir aile, üç baba, üç değişik soyad, e, şiddet görür, işte itilir, kalkılır. Bir yerden sonra tabii önü açılıyor. otuz dokuz yaşında olması çok önemli. Amerika'nın geleceği açısından kırk yaşındaki birinin önü açılmış oluyor.
Evet.
Şimdi suikaste de gelirsek, bu kişi iki bin on dokuz yılına kadar ateist.
Evet.
Ee, karısı da zaten şeydir, e, hukuk fakültesinden arkadaşı ve karısı da e, siz söyleyin Hindudur. iki bin on dokuzda karar veriyor ve Katolik olmayı kabul ediyor. iki bin on dokuzdan beri Katolik bu kişi.
Din değiştiriyor.
Şimdi gelelim e, seçimlerdeki şeyine.
İlginç.
Amerikan seçimlerine baktığınız zaman e, Türkiye'de pek bilinmiyor, maalesef kullanılmıyor da. Bible Belt denen bir bölge vardır. Yani e, İncil Kemer bölgesi denir. Bible Belt.
Evet.
İzleyiciler bundan sonra takip etsinler. Bugüne kadar Türk televizyonlarında söylenmemiş bir şeyi söylüyoruz ve takip ediyorlar.
Bible Belt.
Sizin Programımızda.
İncil kemeri. Onu mu?
İncil kemeri.
İncil kemeri.
Cumhuriyetçiler bu bölgeden oy alır.
Hmm.
Sağcılar bu bölgeden oy alır. Cumhuriyetçiler üst taraf dediğimiz dağlık bölgeden, bir de orta plato dediğimiz bölümden oy alırdı.
Anladım.
Ve e, seçimleri kaybettiklerinde de genellikle swing eyaletler denen, yani sallanan eyaletler, gidip gelen eyaletler. Bu eyaletlerde de daha çok Katolikler ağırlıklıdır.
Hmm.
Cumhuriyetçiler Katoliklerden oy alamıyordu. Dikkat edin, bu çocuk iki bin on dokuzdan beri Katolik.
İlginç.
Bir. İkincisi de Cumhuriyetçilerin söyledikleri söylemlerin, bilinen söylemlerin aksini söylüyor. Mesela Cumhuriyetçiler ne der? Vergileri arttırmayalım der. Çünkü ticaret erbabı bunlara oy verir. Bu adam tersini söylüyor. Hayır, e, e, taxleri yani vergileri arttıralım der. Üniversite ödeme şeylerini, ücretlerini arttıralım diyor. Abortion konusu Amerika'nın en büyük seçim kozudur, konusudur. Yani e, çocuk aldırma. Bunda da cumhuriyetçilerden farklı düşünüyor ve demokratlara yakın bir düşüncede. Yani ayını konuşalım diyor, işte on iki ayda mı, on beş ayda mı, on üç ayda mı, ne zaman bunu yapılacağına karar verelim. Böylelikle Cumhuriyetçilerin swing eyaletlerden kaybettikleri puanları alma olasılıklarını yükseltiyor. Bir de bir ayrıntı daha var. yirmi dakika kala açıklanmasına, yani yirmi dakika kala bu çocuğu arıyor e, Trump. yirmi dakika kala ben seni başkan yardımcısı yapıyorum diyor. Şimdi o zaman suikastı kimler yaptırdı? Niçin yaptırdı? İki tane şey çıkar. Birincisi o Katolik tarafını, yani bu çocuğu, çünkü üç tane daha aday vardı. En akıllısı ama en akıllıcası buydu. Bir gün önce atmıştım tweetini, bunu seçecek diye tweetim orada duruyor, baksınlar.
Hı.
Seçimi çok doğru bir seçim. Katolik oyları getirecek kendisine ama hala Amerikan seçimlerinde yüzde yüz Trump denemiyor maalesef. Biden o haline rağmen, o hal, çünkü Amerika'daki seçimlerde siz fazla oy alabilirsiniz ülke genelinde ama delege oyları denen bir sistem var.
Evet.
Delegelerin işte Florida gibi, Florida'dan aldığınız büyük oy sizi başkan yapabiliyor.
Doğru.
Hatırlayın, Bayan Clinton da daha çok oy almıştı ama kaybetmişti.
Evet. Evet. Doğru diyorsunuz. Peki bir şey söyleyeceğim. Yani son soru ve kısaca lütfen e, rica edeyim sizden.
Lütfen.
E, bu saldırı neyin fitili ateşledi ve bu iş Trump'a yarayacak mı?
Bu iş tabii ki Trump'a yaradı. Tabii ki Trump'a yaradı. Yüzde yüz Trump'a yaradı. E, fitilini neyin ateşliyor? Dediğim gibi bir, Katolik oylarının kazanması için bu başkan yardımcısını getirmesi.
İki, masum rolüne büründürüldü. Üç, hala soru işaretleri var insanların kafası, kafasında. Bunu demokratlar mı yaptırdı? Ee, ben açıkçası bir şey olacaksa onu da paylaşmıştım arkadaşlarıma. Ee, bir şey yapılacaksa Biden'a bir şeyler yapılabilir, bir yerden merdivenden mi düşürülür, itilir mi falan diye beklerken tersten yaptılar.
Hı hı. Ters köşe.
Bir de şu hareket çok önemli. Bakın dikkat edin, onu unuttum paylaşmayı. Burada notlarımın arasında var. Özal suikastinden sonraki pozu hatırlasın insanlar. Her şey bitmiş. Birisi arkada biliyorsunuz Ankara Belediye Başkanı'ydı.
Evet.
Şeyini kaldırmıştı, posterini kaldırmıştı.
Evet.
Özal'ın söylediği sözler vardı. Yıllarca Özal onunla anıldı.
Evet.
Şimdi Trump'ın da bu konuşmasındaki o elini kaldırma sahnesi, arkadaki Amerika demek iletişim demektir. Ee, sizlerin konusu kısmen de. P R'dır. Dünyada böyle bir P R yapamazdınız. Yani para karşılığı yapamayacağınız P R'ı siz akli dengesi çok iyi olmayan, işte itilmiş, kakılmış, tipik içe dönük, öğrenciler tarafından hor görülen birisini siz bulursunuz.
Yapılamayacak.
Bunlar bulunur. O Kartal Demirağ'ın nasıl bulunduğunun hikayesi de bir başka senaryodur.
Evet. O başka bir zaman.
Bunlar, bu tür insanlar bulunur, kullanılır ve e, bir başkasına yarar bu işler.
Anladım. Ee,
Bir de bu şahısla ilgili bir şey daha var, bir ayrıntı daha. bin dokuz yüz yetmiş dört, bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Amerika'da e, devletten çalışmamış senatör olan ilk kişidir.
kısaca alayım hocam. Vaktimiz kalmadı. Buyurun. Buyurun.
Yani bu çocuk herhangi biri değil.
İlginç. Yani <laughs> enteresan bir lacivert e, renk paleti bekliyor bize anladığım kadarıyla. Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. E, şeref verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok önemli bilgilerdi. E, Bible Belt'i hiç unutmayacağız.
Teşekkür,
İlk kez bizde kullanıldı.
teşekkürler.
Önemli bir şeydi. Evet.